Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Talha, bugün sizinle arkadaşlar Restort Tycoon oynuyoruz. Evet, Roblox'tasın. Ben Restort Tycoon oynuyoruz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır bayağıdır video çekmedim. Video çekmedim sebebi biraz videoya ara vereyim dedim arkadaşlar. Yani ara vereyim dedim arkadaşlar. Evet, uzun zamandır bayağı bir ara verdim ve şimdi sizin karşınızda videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu video en fazla 30 like bile geçsin. Arkadaşlar istiyorum. Bu arada ondan önceki sözüm arkadaşlar, lütfen bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, 13 aboneyiz şu anda arkadaşlar. Devam etsin abonelerimiz. Hadi bakalım. Başlasın ama devam etsin, abonelerimiz devam etsin. Hadi bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber başlayalım. Ben oyunda biraz beklediğim için arkadaşlar para şu anda görmüş olduğunuz üzere dolmuş gibi arkadaşlar. Yani çok fazla dolmuş gibi. Neyse. Şimdi gidip her şeyi satın alalım. Ben şu an önceden bu havalimanını yaptım arkadaşlar. Evet, önceden ben havalimanı yapmıştım. Şuradan yaparız alalım. Yani şimdi havalimanında bitirebiliriz belki arkadaşlar. Yani şu an bu para bitirmek zor olabilir belki arkadaşlar. Ya da zor değil yani. Kolay da olabilir aslında ama şu an daha kolay değil. Evet. Ben havalimanını yapmaya geçmiştim arkadaşlar. Ben şimdi havalimanını yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben az önce havalimanını bitirdiğim için yani bitirmedim yani, yaptım. Şu anda hep böyle devam ediyorum. Ben kişi satın alacağım. Oturma satın alalım. Geç. Evet. Evet. Hop, şuradan da havalandırma satın alalım. Ha, havalandırma satın alalım. Neyse, evet. Önce ben üst katı şimdiden bir yapayım dedim. Neyse tamam, her şey yolunda şu anda. Hadi bakalım, bir de şuradan aşağı inelim. Hadi bakalım. Havalimanı önceden yapmıştım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi şuradan paralarımızı atalım ve hadi. Tamam, gidip şimdi üst katın yarısını tamam arkadaşlar. Evet, üst katın yarısını tamamlayayım şu anda. Şimdi arkadaşlar. Ha, bu arada ben önceden yapmıştım arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç şey yaptım ben önceden. Ben size sonra videonun sonunda da göstereyim ya da sonraki videoda da göstereyim belki arkadaşlar. Evet, şimdi havalandırma satın alalım şöyle. Ha, havalandırma dışarısı. Dışarısı. Ha, şu anda dışarıda bir havalandırma satın alalım. Şurada bir şey gördüm. Ha, yok. Ben sadece gözüm kaçmış ya. Tamam. Neyse, evet. Şu an üst katı nasıl tamamlayacağız bilmiyorum. Şu aydınlatmayı satın alalım biz de. Ne para, gel bakalım. Gel. Tamam. Bu parayla şimdi oyunu tamamlayabilir miyiz bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, Zaten paranın bir kısmı bekleriz. Tamam. Şimdi şu kısmı tamamlayalım. Al satın. Al satın. Sonra tabağı satın. Aa, yemek burası. Aa. Burası bekleme yeri. Evet. Bekleme yeri. Burada arkadaşlar Ramazan ayınız mübarek olsun. Hadi bakalım. Hani bu aralar benim topluluk kısmında Ramazan ayınız mübarek olsun diye bir tane şızım var. Oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Ya yorumda yazarsınız yani. Yanıt yazarsınız arkadaşlar. Bakalım şimdi. Evet. Bayağı bir şu an. Aa, burada bir tane kapı var. Daha uçaklar geliyor mu? Yok, daha uçaklar gelmiyor. Bilmiyorum. Arkadaşlar dur bir bakayım. Kim? Ne? Adam burada uyuyor. Kalksana. Kalksana. Neyse o zaten kalkar. Oyun zaten öyle yapmış. Neyse. Ben şuradan al parayı. Neyse dışarıyı daha sonra halledeceğim arkadaşlar. Şimdilik biz burada yazıları tamamlayalım. <clears throat> İlk önce ben şurayı tamamlayabilirim aslında. <coughs> Burada kule duvarları. Vay, kule duvarları satın aldık. Allah. Neyse şurada. Ha, burası kontrol kulesi gibi bir şey. Kim? Hı, öbür kule çıkmamış, tamam. Tamam, bir havalanı kulesi. Evet. Bir kulesi var burada arkadaşlar. Şunu alacağım şimdi. Salata maddesi ekle diğerine. Tamam. Aşağı in. Bir türlü aşağı inemiyorum ya. Aa. Ah, tamam, bir aşağı inebildim. Neden al şunu gibi paraya. Hadi bakalım. Bakalım. Şunu çalıştır. Çünkü kamera yanılmış. Ben şimdi şeyi halledeyim arkadaşlar. Ha. Dur bakalım. Etrafta başka ne bulabileceğim? Ha, şurada şey var. Şunu alalım. Dur. Onu artık droplama yok artık. Benim o kadar paraya ihtiyacım var ya. Yok, yok artık. Neyse. Tamam, gidip şimdi ileriyi tamamlayalım. Hı, ya boşver. Dur ben buraya şeyle gideceğim ya. Arabayla gideceğim. Zaten buraya golf arabasıyla geldim arkadaşlar. Evet. Hı. Şuradan bir tamam. Evet, biz buraya bayağı bir tatil adası kuruyoruz arkadaşlar. Hı, şöyle gidiyoruz. Hadi bakalım. Hı, ha, evet, şu arabayla gidelim arkadaşlar şu alana. Hı, hemen doğru. Ha, şu tarafa gidelim işte. Ve evet. Arabayla bu tarafa gidebiliyoruz. Tamam. Tamam. Şu an uçak hangarı satın alalım. Tamam. Uçak hangarı satın aldık şu anda. Da bir uçak.
Uçak satın al. Aa, uçak satın almak için yeteri kadar param yok. 80 para ihtiyacım var. Golf arabası niye durmuyor ya? Golf arabasının tekerleği dönmüyor. Tamam. Bir tane daha uçak alalım. Uçak alalım. Şimdi şuraya da uçak hangarı yok yetmedi. Ha, taksi yolu satın al. Bir taksi yolu daha satın aldık. Sanmam. Sadece arkadaşlar yol kısmında şu kaldı. Şu uçak hangarını satın alırsak da diğer uçakları da satın alacağız arkadaşlar. Allah ya. Hiçbir yere oturmuyor. Tamam. Tamam, gidelim şöyle. Hadi bakalım. <clears throat> Bakalım şöyle. Arkaya. Şimdi uçaklar gelmeye başlayabilir belki de. Hadi uçaklar gelsin artık. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bir tekne olsun da Obi adası. Yani parkur adası arkadaşlar. <clears throat> Tamam. Daha bitirmedik. Tabii bitirmedik daha. Daha çok şey var. Tamam dur. Hop, havalandırmaya çıktım. Evet. Havalandırmaya çıktım burada. <clears throat> Daha hop. Evet. Havalandırmanın bir kapısı yok arkadaşlar. O yüzden ben şimdilik şuradan atlayarak içeri gireceğim arkadaşlar. Sen kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Şey soğuk geliyor. Tamam. Bakalım şöyle bir saniye. Hadi bakalım. Tamam, bir saniye, bir saniye. Ya uuu. Para birikmiş ya. Oo. Şimdi gidip şu salata maddesi ekleyelim şöyle. Evet, şimdi salata maddesi ekledik ve ikinci kat bu kadar mı? Ha, sanırım ikinci kat bu kadar. Tamam. Hallettik. Biz bunu da şey tamamlayabiliriz belki de. Yok, tamamlayamayız ya. Neyse. Havaalanı daha bitmedi arkadaşlar galiba. Evet. İşte yol kaldı arkadaşlar. Neyse, hadi bakalım. Şöyle. Gel golf arabası, gidiyoruz. Tamam. Evet. Arkadaşlar uçakla satın almak için bu çok para ihtiyacım var ve oradaki almak için çok fazla. Evet. Bunu almak için fazla para ihtiyacım var. Şu an elimde 60.810 para var. Var arkadaşlar. Hadi bakalım. Git şöyle dur bir, o kaç para? Aa, yok ya, 1 milyon. 1 milyonmuş. Uçak hangarı satın alacağım. Tamam, hadi bakalım. 35 lira uçak hangarı satın aldık. Hadi bakalım. Yok artık. Bunu Robux mu ya? Yok, ben bunu almam. Almam. Bir git ya. Seni almayacağım. Mesela Robux'lu bir uçak almayacağım ki ben. Arkadaşlar benim zaten Robux'um yok ya. Evet.
Şöyle gidelim. Evet, bakalım. Evet, buradan da 1 milyon lazım. Buraya da 80 lazım arkadaşlar. Sonra oraya da 400 bin lazım arkadaşlar. Şu an elimde 25.810 para var arkadaşlar. Arkadaşlar, Allah, arabayı ne yaptım neyse. Tamam. Şu an gelin. Biz bu arada kaçıncı kapıdayız? Kim? Ha, o 2'deymişiz. Çünkü lazım olursa gidip alırız belki. Arkadaşlar. Neyse, hadi bakalım. Bakalım şu parayla. Dur bir 80 olsun da uçak satın alayım. Gezelim. Evet, uçak satın alıp gezelim. Oha, oldu oldu. Hadi. Uçak seni satın almaya geliyorum. Ha, Gate 2'deydi. Ha, tamam. Yani kapı 2'deydi. Tamam. Tamam. Oğlum ben bunu ne yapmışım ya? Ne yapmışım ya? Uçak geliyor, seni satın alacağım, sonra gideceğiz. Hadi bakalım. <coughs> Bari bir Obi adasına gidelim arkadaşlar. Belki de bir adasına gidebiliriz. Tamam. Gel şimdi. Gel seni almaya geliyorum. Hadi. Hadi. Evet. Uçak satın al. Tamam. Ha, uçak satın aldık. Aldık, hadi bakalım. Uçağa gezme zamanı. Dur dur dur. Allah Allah Allah. Allah. E ha. Aha, E tuş. Ha, tamam. Hop. Evet. Oo, buradan güzel. Neyse. Tamam. Hadi şimdi bir o bir adasına gidelim arkadaşlar. Bir saniye. Q Q. Ha, tamam. Tamam. Q. Tamam, hadi bakalım şuraya gireceğiz. Bir Obi adası bulmamız lazım arkadaşlar. Acaba şurası Obi adası mı? Bilmiyorum, tamam. Neyse. Oo, yok artık, oralar niye yükleniyor? Neyse, yükleniyor onlar en kısa zamanda. Neyse. Aşağı inelim mi? Tamam, hadi aşağı iniyoruz. Buradaki tuşlara basarak iniyorum arkadaşlar. Allah Allah, hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Ne? Aa. Peki biz şimdi nereye gideceğiz? Dur bir yan tarafta mı o? Dur bir bakayım, yan tarafta mı galiba? Galiba yok artık. Evet, galiba 3. 3. Dur dur dur. Buldum sanırım. Ha, orada orada. Ha, şu ada herhalde. Ya, o bir ada bulabilir. Arkadaşlar bir saniye. Ben şuraya ineyim, belki de o bir odur. Tamam arkadaşlar. Bakalım. Bunu bakayım. Burada bir obi var mı? Var mı? Bir bakayım. Bakayım. Ha yok, burada bir obi. Tamam. Ay, yine de uçakla gezmek çok güzel ya.
Bu çok güzel ya. Şurası neresi? Aşağıda bir şey var. Sanırım burası obi. Obi'ye geldik galiba arkadaşlar. Şu bir saniye. Obi olduğunu göreceğim bir obi. Bu arada oyun mu bozuldu anlamadım. Neyse. İşte arkadaşlar bir obi olduğunu kanıtlayacağım. Yok. Sanırım şu kupalı yer galiba arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an ya. Ha, A'da oradaymış ya. Ben görmedim. Tamam neyse. Adayı da yapalım artık. Videoyu da bitirelim. Zaten çok uzun. Burada sadece arkadaşlar, burada sadece havalimanı yaptık. Şu an video 13 dakika sürmüş. Ya hani Obi adası nerede? Hani Obi adası nerede? Sanırım Obi adası bu. Aa, Obi adasını buldum. Tamam, dur bir uçakla bitirmeye çalışacağım. Uçakla bitirebilir miyim? Hop tamamdır. İneyim aşağı. Vallahi iniyorum. Hey. Hey hop. Hop tamamdır. Finish mi? Yok. Yok. Ha, demek ki şey bu da başlıyormuş. O bir bu da başlıyor, tamam. Allah. Allah. Kalk kalk. Allah niye atlayamadım? Atla. Ya, zar zor atlayacakmışız demek ki arkadaşlar. Hadi ulaş. Ulaş şöyle ulaş. Hop. Oo, her yolu yaptığımız zaman para kazanıyoruz. Allah buna bastım. Kalk kalk ayağa. Kalk kalk. Aa, her checkpoint'e bastığımız zaman para kazanıyoruz arkadaşlar. Vay. Ne oldu? Arkadaşlar siz şimdi Obi adasına gidersiniz eğer kupalı resimli bir adaya gidin. O ada ne Obi adası olarak görünüyor arkadaşlar. Ben az önce uçakla aramaya çalıştım zaten. Gördünüz zaten. Ha, hadi. Nerede? Hop. Şimdi sıradaki paramız geliyor. Obi yaparak para kazanıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım ileride para. Şimdi ileride yapabilecek miyiz ya? Gene suya düştüm. Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam arkadaşlar şimdi bu bir de her bir checkpoint aldığınız zaman arkadaşlar size para kazandırıyor. Ama eğer öldüğünüzde para kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar zaten gördüğünüz o zaman. Ya bak dedim hemen öldüm ya. Ya o kısmı çok zor yapamıyorum arkadaşlar. Ha, geç şuraya, geç şuraya, neyse geç şuraya, geç şuraya. Allah. Ne yapamıyorum. Arkadaşlar tamam. Son kez daha yapacağım. Eğer yapamazsam videonun sonuna gelirim arkadaşlar. Allah yapamadım. Neyse arkadaşlar biz o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Bugün sizinle beraber Restort Tycoon çektik. Sıradaki arkadaşlar sonraki videomuzda tekrar görüşeceğiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.